Olan oldu. Olan ölene çare yok. Bir an evvel kilimin borcunu ödemeye bakmalı.
Kaçmıyoruz ya. Allah Allah. Maaşımızı alınca ödeyeceğiz dedik.
Sen Mahiye'yi bilmezsin. Onun malı canından kıymetlidir. Borcunu verene kadar elinden çekeceğimiz var bak demedi deme.
Yok daha neler artık. Alt üstü bir kilim ya.
Hayırdır inşallah. Mahiye? Hayırdır bu vakitte?
Yürü oğlum. Gel oğlum gel. Gel otur gel. Gel.
Mahiye ne oldu?
E, bizim kilimimiz yok ya. Malum ben döşek seremedim. E, ayakta da kalacak halimiz yok.
Yemek var mı Şehriyar teyze? Ekmek arası kete, üstüne biraz da tereyağı dökersen. Of nasıl yerim?
Şehriyar, biz bu gece burada kalalım da sen yarın bize gelip bana bir yardım ediver olur mu? Şimdi bizim kilimimiz yok ya. Ev hep toz. Süpür süpür. Dermanım kalmadı.
Oh.
Yemek var mı? Şehriyarım. Bak o biriktirdiğin tozlar hep kaldı öyle. Onları da ıslak bezle al. Gözünü seveyim üstün körü yapma. Malum bizim kilimimiz yok ya. Her yer toz içinde kaldı.
Yoktur Mahiye, yoktur. Kiliminiz yoktur ya.
Sahi bizim kilimimiz niye yok Şehriyar? Sen de suçunu bilirsin de ondan sebep böyle sessiz kalırsın işte.
Buralar tamam Mahiye. Hadi kal sağlıcakla.
Aa, aa olur mu? Şehriyar, aşk olsun. Daha yemek pişmedi.
Sağ olasın Mahiye. Ben evde yerim.
Sen evde yersin de biz burada aç mı kalalım? Eh, malum kilimimiz yok ya. Ayaklarım dondu benim. Ay. Ay. E tamam ne yapalım? O zaman sen yemeği de pişiriver. Ben neyse de bu çocuk aç mı kalsın yazık.
Ne? Aç mı kalacağım? Ne dersin ana?
Korkma evladım. Ben seni hiç aç bırakır mıyım?
Aç bırak beni Şehriyar teyze. Aç kalırsam ölürüm ben.
Tamam, tamam oğlum. Sen merak etme, ben hiç seni aç bırakır mıyım?
Aç aç. Hmm. Sen buna baharat mı kattın?
Mahiye bu aş baharatsız olmaz. Bunun tadı baharatından gelir.
Bana dokunur baharat. Naim de yiyemez. Öf aman. Kilimim olsaydı da kendi aşımı kendim yapsaydım tatlı tatlı. Kilim olmayınca ruhum daralıyor Şehriyar. Sürekli gözümün önünde. Göz nurum da o benim.
Ver Mahiye ver. Yeni bir kap ver, ver yenisini yapayım.
Şunu alıver. Dur ben sana malzeme vereyim yeni harç için. Al. E yeni harç kıracaksın ya.
Hadi bakalım, buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Başka yemek yok mu ana?
Oğlum bugün böyle idare ediverin artık. Çok yorgundum. Yemek yapamadım.
Allah ne verdiyse yeriz hatun. Sen canını sıkmayasın.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. Ee, biz de bu dünyada misafiriz. Ee, hem ara sıra midemizi dinlendirmek gerekir. Bugünkü nasibimiz de buymuş. Eline sağlık kızım. Yavrum su doldurur musun bana?
Çalışmak çok yorucu. İnsan beynini kullanarak da pekala geçimini sağlayabilir.
Aman evladım. Senden eve ekmek getirmeni bekleyen yok. Bizi borca sokma yeter.
Anam senin yüzünden çok yoruldu. Sen de kalkmış yorgunluktan bahsediyorsun. Ben bakarım ama.
Mahiye hayırdır bu vakitte?
Tam vaktinde gelmişiz.
Hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk dedem. Oğlum yavaş, yemek kaçmıyor ya. Otursana Şehriyar. Ay. Bizde kilim yok ya. Malum. Yere sofra seremedik dedem. E bir sürü de yemek var evde. Dedim götüreyim hep beraber yiyelim.
İyi yapmışsın.
Çok iyi yapmışım. Sizde de yemek yokmuş. Beraber yiyelim.
Eline sağlık Mahiye teyze. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Baharatı çok yok ama tadı tuzu yerinde. Hadi bakalım.
Kilimini bir an evvel alıp verelim diye böyle yapıyor. Neymiş? Kilimi olmadığı için sofra da kuramamış. Abdullah, kaç gün var maaşını almaya?
Daha var. Geçenkini yeni aldık sayılır. Az daha dişini sık, güzel yüzlüm. Maaş gününe kadar biraz daha sabır.
Sen ne diyorsun Abdullah? De ki maaş güne yirmi beş gün var. Bu ne demek sen biliyor musun? yirmi beş temizlik, yirmi beş öğlen, yirmi beş akşam yemeği. Benim tahammülüm yok bu hatuna. Ben dokuyacağım bu kilimi.
Sen mi? Onca işin arasında.
Ben ya dokuyacağım, dokuyacağım, vereceğim hatuna kilimini. Yoksa günler bana haram. Sabah ilk iş bizim tezgah çıkarmak.